Merhabalar. Nasılsınız sayın yönetmenim?
Hocam çok teşekkürler. Sizi gördük. Çok daha iyi olduk. Bugün bizi neler bekliyor?
Bugün yine bir önceki dersimizde olduğu gibi en büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Farkındaysanız birkaç derstir aslında bu konuyu devam ettiriyoruz. Çünkü çok önemli bir e, konu. Bol bol soru çözerek öğrencilerimizin konuyu pekiştirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Biraz da onlara yol gösteriyorsak ne mutlu bize.
Evet hocam, hep giriş kattayız, ortak kattayız. Bir üst kata çıkamadık yani.
<laughs> Evet. Çıkacağız bir sonraki derste inşallah.
Peki, e, <laughs> sizi yerinize alalım ama öncesinde bir zil alayım sizden.
Tamam. Tabii ki.
Zille beraber dersimize başlayalım. Bu arada da oturmanızla beraber kamera ikideyim.
Tamam. Evet sevgili öğrencilerim, dersimiz başlıyor.
Hocam ne kadar güçlü çaldınız öyle.
Evet.
Vallahi evet, bravo. E, hemen e, robotla sizi takibe alacağız. E, dersinize başlayalım hocam, buyurun.
Tamam. Tamam. O zaman ilk sorumuzla biz başlıyoruz. Diyor ki aşağıdaki grafiklerde domates ve biber salçası için gerekli olan domates ve biber miktarları verilmiştir. Bizden e, grafik yorumlamamızı istiyor bu soruda demek ki. Hüseyin Bey bin dört yüz kırk kilogram domates ve bin iki yüz elli kilogram biber alıp bunların tamamını salça yapımında kullanmıştır. Elde edilen salçaları, geliyor ana yer, birbirine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde eşit hacimli cam kavanozlara dolduracaktır diyor. Çok dikkat edelim. Biz bir önce salça miktarlarını bulacağız. Çünkü domates ve biber kilogramlarını vermiş bize. Sonra bu bulduğumuz salçaları birbirine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde eşit hacimli cam kavanozlara koyacakmışız. Bakın bütünü eş büyüklükte parçalara ayırıyoruz. Bu soru ortak bölen sorusu. En büyük ortak bölen mi bilmiyoruz şu an. Soru köküne bakacağız. Şimdi bakalım.
Hocam soru köküne bakmayalım. Bir araya girmek istiyorum.
Tabii.
Yani normalde bir kilo domatesten bir kilo salça çıkmaz mı?
Yok, keşke öyle olsa. <laughs> Bir kilo domatesten keşke bir kilo salça çıksa. Hiç yaptınız mı? <laughs> Bir kilo yani böyle salça yaptınız mı evinizde?
E, evde salça yapmadım ama çocukluğumda salça kaynatırlardı, onu bilirim.
Evet işte biz yapıyoruz. Keşke yani hani bir kilo domatesten bir kilo salça çıksa, baya baya kaynattıkça herhalde buharlaşıyor. İçindeki su miktarı azalıyor.
Peki hocam buyurun, devam edelim o zaman.
Tamam. Soru kökünde bize diyor ki bu işlem için Hüseyin Bey'in en az kaç tane kavanoza ihtiyacı vardır? Evet, en az sayıda kavanoza ihtiyacımız varsa o zaman biz bu kavanozları olabildiğince büyük tutmaya çalışacağız. Yani bize bu soru en büyük ortak bölen soruyormuş. Salça miktarlarının, ikisinde de domates ve biberdeki salça miktarlarının en büyük ortak böleni bulacağız. Oradan kavanoz ihtiyacımıza yürüyeceğiz. Öyle anlıyoruz. Tamam, öyleyse grafikleri yorumlayalım. Şimdi birinci grafiğimize baktığımızda domatesten elde edilen salça miktarını verilmiş. Yani otuz kilogram domatesten ancak üç kilogram salça çıkıyormuş. Bakın.
Aynı şekilde elli kilogram domatesten de beş kilogram salça çıkıyormuş. O zaman elimizde bin dört yüz kırk kilogram domates varsa ne kadar salça elde edeceğiz? Bu aslında hemen bence sezdiniz. Bir doğru orantı sorusu. otuz kilogram domatesten üç kilogram salça çıkıyorsa bin dört yüz kırk kilogram domatesten ne kadar salça elde edeceğiz? Bunu bulacağız. Doğrusal, e, doğru orantıda e, otuz üç olmuş, yani ona bölünmüş. Öyleyse bin dört yüz kırkı da ona bölerek yüz kırk dört cevabını bulacağız. Yani yüz kırk dört kilogram domates salçası elde ettik. Şimdi de biberden ne kadar salça edeceğiz? Biber salçası ne kadar elde edeceğiz onu bulalım. Gene grafiğimize baktığımızda on beş kilogram biberden üç kilogram salça çıkıyormuş. Öyleyse hemen doğru orantımızı kuralım. on beş kilogram biberden üç kilogram salça çıkıyorsa benim elimde bin iki yüz elli kilogram biber var. bin iki yüz elli kilogram biberden ne kadar salça çıkacak? İlişkimiz on beş üç olmuş, yani beşe bölünmüş. Öyleyse bin iki yüz elliyi de beşe böleceğiz. Öyleyse bunu da iki yüz elli kilogram olarak bulmuş olduk. Şimdi ne yapacaktık? yüz kırk dört kilogram ve iki yüz elli kilogramlık bu salçaları hiç artmayacak şekilde eşit hacimli kavanozlara dolduracaktık. Öyleyse yapacağımız işlem yüz kırk dört ile iki yüz ellinin en büyük ortak bölenini bulmaktı. Çünkü en az kavanoza ihtiyacımız vardı. Gelin görün ki çok daha büyük bir bölenimiz değil. Hem yüz kırk dördü hem de iki yüz elliyi bölebilen en büyük sayımız iki olarak bulmuş olduk. Yani en fazla iki kilogramlık kavanozlara doldurabiliyormuşuz. O zaman kaç tane kavanoza ihtiyacımız var? yüz kırk dördü ikiye böldüğümüzde yetmiş iki kavanoz buradan geliyor. iki yüz elliyi ikiye böldüğümüzde de yüz yirmi beş kavanoz buradan geliyor. Bunları topladığımızda da yüz doksan yedi kavanoz olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız D seçeneğimiz olmuş oldu. Yani sayın yönetmenim bir kilogram domatesten bir kilogram salça olmuyormuş.
E hocam domatesin geri kalanı nereye gitti?
Nasıl yani domatesin geri kalanı? Hani kaynattık ya onu.
bin dört yüz kilogram domates koydum makineye. Bana on dört kilo salça verdi.
yüz kırk dört kilogram salça verdi. Aynen. Yani kaynata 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 o kadar kaldı yönetmenim.
Evet, yüz kırk dört kilo. E, e, tamam, domatesin geri kalanı nerede hocam?
Yani buhar oldu uçtu. <laughs> Öyle diyelim.
Peki hocam, matematik çok bizim anladığımız şeyler değil belki de. E, sizin kendi alanınız. Buyurun diğer soruyla devam edelim.
Tamam, devam edelim. Yeni sorumuz Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilye sayıları elliden fazla ve birbirlerine eşittir diyor. Efe bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde üç torbaya, Kuzey ise bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde dört torbaya aşağıdaki gibi yerleştirmiştir. Soruyu burada keselim. Şimdi Efe'nin bilyelerinin tamamı ve e, Kuzey'in bilyelerinin tamamını biz ne yapabilmişiz? E, hem üçe hem de dörde bölebilmişiz ve bunlar birbirlerine eşitmiş. O zaman soru aslında şu.
Demek ki Efe'nin ve Kuzey'in bilyeleri üçün ve dördün katı olmalı. Peki üçün ve dördün katıysa en az ne olabilir diye sorsak bu bize aslında ne sorusudur? Ortak kat sorusudur. üç ve dördün en küçük ortak katını bulmaya ihtiyacımız var. üç ve dördün en küçük ortak katı da on iki. Ancak Efe'nin ve Kuzey'in bilye sayıları on ikidir diyemiyoruz. Çünkü soru kökünde her ikisinin bilye sayıları elliden fazla diyordu. Öyleyse en küçük ortak kat evet on iki ama bize verilenlere göre on ikiyi alamıyoruz. on ikinin de katlarını alacağız. Diğer ortak katları bulacağız. on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, elliden fazla en küçüğünü buldum. Efe'nin ve Kuzey'in bilye sayıları en az altmış olabilir şu an bu verilenlere göre. Bize diyor ki Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştirdiklerinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az nedir diyor. Şimdi en az diyorsa mesela normalde altmış yetmiş iki diye devam ederdi bu ortak katlar, daha da devam ederdi. Ama bize bilye sayısını en az diyorsa elliden fazla olan en küçük ortak kata ihtiyacımız var. Yani Efe'nin de Kuzey'in de bilye sayıları kesinlikle altmış bu verilenlere göre, bizden istenene göre. O zaman demek ki Efe'nin her bir torbasında altmışı üçe böldüğümüzde, çünkü üç torbaya ayırıyorduk, yirmişer tane bilye var. Kuzey'in her bir torbasındaysa altmışı dörde böldüğümüzde on beşer tane bilye var. Ne yapıyorlardı? Efe ile Kuzey birer torbaları değiştiriyorlardı. Bize Kuzey'in toplam bilye sayısını sordu. Yani şunlar yer değiştirdi. Bu sefer burada on beş yerine yirmi oldu. O zaman on beş, on beş, on beş ve yirmiyi toplayacağım. üç tane on beş kırk beş yaptı. kırk beş ile yirmi daha altmış beş sonucuna ulaşmış olduk. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç L G S sorusunu başarılı bir şekilde çözmüş olduk. Ne kadar kolay aslında böyle parçalara ayırıp analiz ede ede gelindiğinde. Bir sonraki sorumuza geçiyorum yönetmenim, sizin için de uygunsa.
Hocam, hocam, e, gerçekten kolay bir soruydu bence.
Evet, gerçekten kolay bir soru.
Yani
Yani yapılabilir değil mi? Yani matematik hani e, öğrencilerimiz biraz gözünde büyütüyorlar bence. E, doğru şekilde matematik sorusuna yaklaşıldığında, parçalarına özellikle bölünerek okunduğunda ve biraz da konu eksikleri olmadığında çözülemeyecek soru yok.
hocam gerçekten ben bile burada yaptım rahat bir şekilde ve anlıyorum ki e, esasında önemli olan şey arkadaşlarımız için de ben yapamam korkusunu aşmak, değil mi?
Evet, evet. Gerçekten e, ben zaten ben yapamam denildiğinde hani beynimiz öyle bir çalışıyor ki gerçekten yapamıyoruz. <laughs> Her zaman ben yapabilirim, doğru bir şekilde çalışırsam, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırsam ben yapabilirim demek lazım.
Kendimize biraz da güvenmek lazım bence. Biraz da matematiğe de güvenelim tabii.
O zaman yeni bir soru yapalım hocam.
Hadi yeni bir soruyla devam edelim. Bir tiyatro grubu yaptığı kırk sekiz günlük plana göre A salonunda iki günde bir, B salonunda ise üç günde bir gösteri yapacaktır. Bu plana göre bu tiyatro grubu aynı günde iki salonda da gösterileri olduğunda bu salonların sadece birinde gösteri yapacaktır. Soruyu burada kestik. İki salonda da gösterilerin olduğu gün kaç günde bir, bunu bulalım. A salonunda iki günde bir, B salonunda üç günde bir gösteri oluyorsa öyleyse bunların ortak katında biz ne yapacağız? İki salonda da gösteri yapılacak ama o günlerde sadece birinde gösteri yapılacak. Öyleyse iki ile üçün en küçük ortak katı olan altı günde bir birlikte aslında gösteri yapabileceklermiş. Tamam, bunu unutmayalım. kırk sekizin içerisinde kaç tane altı gün var? kırk sekizi altıya böldüğümüzde aslında normalde sekiz kez bunlar çakışıyorlarmış. Yani hem A salonunda hem de B salonunda gösteri oluyormuş. Tamam. Soru köküne devam edelim. Bu tiyatro grubu A salonunda on yedi gösteri yaptığına göre B salonunda kaç gösteri yapmıştır diye sormuş bize. Şimdi yalnızca A salonunda yapılan gösterileri bulalım. Bunun için önce kırk sekiz günlük plan içerisinde A salonunda kaç kez gösteri yapılmış bir onu bularak başlayalım. kırk sekiz gün içerisinde iki günde bir A salonunda gösteri yapılıyorsa kırk sekizi ikiye böldüğümüzde normalde yirmi dört kez gösteri yapılmış ama bu yirmi dördün içerisinde B salonuyla birlikte çakışan o günler de var. Önce onları alalım. yirmi dörtten sekizi çıkardığımızda on altı kez yalnızca A salonunda gösteri yapılmış. Şöyle A salonu diyelim. Peki yalnızca B salonunda yapılan gösterileri bulalım. kırk sekiz günlük plan içerisinde üç günde bir B salonunda gösteri yapılmıştı. kırk sekizi üçe bölelim. Normalde on altı kez ama bu on altının içerisinde A salonuyla birlikte yapılan gösteriler de var. Bunu çıkartalım. on altıdan sekizi çıkardığımızda yalnız B salonunda yapılan gösteri sayısı da sekiz kez oldu. Şimdi çok dikkat edin. Bize soruda ne vermiş? A salonunda on yedi gösteri yapıldığını vermiş. Soruda diyordu ki bu salonlardan sadece birinde gösteri yapılıyor, iki salonda da gösteri olduğunda. Demek ki A salonunda yalnızca on altı kez yapılmışsa on yedi gösteri olabilmesi için demek ki bu sekiz gösterinin bir tanesi burada. Bir tanesi burada ki toplam on yedi gösteri oldu. Öyleyse şu sekiz gösterinin bir tanesi buradaysa yedi tanesi de B salonunda geriye kalanlar da burada olması lazım. sekizde yediyi topladığımızda da öyleyse B salonunda da on beş gösteri yapılmıştır diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Sayın yönetmenim, zamanımız kaldı mı? Bir soru daha çözebilir miyiz?
Aa, bu haftalık bu kadar. Arkadaşlarımızı daha fazla yormayalım isterseniz.
Tamam.
Ee, hocam üç numaralı kameradayız şu an ama isterseniz bu hafta vedayı Jimmy'den alalım.
Tamam.
Ne dersiniz?
Olur, bu hafta vedayı Jimmy'den alalım.
Peki Jimmy'ye geçiyoruz arkadaşlar. Buyurun vedanızı alayım.
Sevgili öğrencilerim, artık bu haftayla birlikte en büyük ortak bölen, en küçük ortak kat soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde aralarında asal konusuna geçeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.